خلف بقانون بقره جغيري قانوني قانون قرآن هر كي کی دین بن, بن بوان وان گرک مسلمان شیار بن نخابن به وان حيله وان قرآن و کعبه جمرا نچان مجلس و کت مجلسی لا و جمرا مجلس قرآن دبی حکم خدا هناك كافر بيجن حكم تمام اي لو اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسولنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم قارتش الله تعالى نصيب درس ربنا بزلر عمر و مهلت ورجك ولرس إن شاء الله سورة 44 45 و 47 جاءت كلمات على قلوب صحابن علماء عاليمن بوأيت دردن شو كرد حكوم زرنا درجات شو بيقولون لم يحكم بما أنزل الله فَأُولَئِكَهُمُ هم الكافرون فأولائك هم الظالمون فَأُولَئِكَهُمُ هم الفاسقون Allah-u Teala'nın indirdiği hükmetmeyen herkesin kafir olduğunu, Müslüman olmadığını, bu ayetin nuzul sebebinin bu olduğunu söyler ve bu konuda da Müslüman halkları ve toplulukları İslami devlet ve otoritelerin olmadığı yerlerde tekfir ediyor. Hatta onunla kalmıyor. Mesela Afganistan İslam Emirliği gibi Bölgelerde bile onların mantık ve aklına uygun bir İslami yapı olmadığı takdirde tereddüt etmeden bir İslam devletini de tekfir edip onun da küfrünü hükmedebiliyorlar. Biz de Allah-u Teala nasip ederse bugün Maide 44, 45 ve 47. ayet-i kerimelerden anlaşılması gereken ne olduğu üzerine duracağız. Çünkü Maide suresinde özellikle ihtilaflı olan cümleler şunlardır. ولم يحكم ولم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون كم الله تعالى ندير دي لحكمة مسي اشتو نار كافر تَا كم دي ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir. Vel veli vel yahkum ehlu'l-inciil bima anzala Allahu fihi ve lem yah ve lem bima Allahu humul İncil ehli yani Hristiyanlara söyle Allah'ın indi Allah'ın onda indirdiği ile hükmetsinler. Ve kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse işte onlar fasıkların ta kendileridir diyerek Allahu Teala bir ayette üç ayrı hükmü ortaya koymuş. Allahu Teala'nın indirdiğiyle hükmetmemenin küfür mü? Yoksa küfürden kast ondan nasıl bir küfür? Mesela bunun alakalı da ulema içerisinde muazzam bir görüş var ve en güçlü görüş ehli sünnet ve cemaat topluluğunun görüşüdür. Nitekim ayetin nüzulu ile alakalı sahih rivayetlerde Bera Azib e, radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün mecliste yani otururken kendisini tahmim yapılmış, yüzü boyanmış ve zopa atılmış bir Yahudi geçti. Resulullah aleyhissalatu vesselam onları çağırdı ve onlara şöyle dedi. Zina yapanın cezası bu mudur? Yani Allahu Teala'nın kitabında Hz. Musa aleyhisselama indirilmiş olan kitapta onların cezası böyle mi buyurdu? Yahudiler... Evet dediler. Bunun üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onların alimlerinden bir adamı çağırıp ona dedi ki Musa Aleyhisselam'ın Tevrat'ını indirenin hakkı için söyle. Yani sizin kitabınızda Allahu Teala'nın Tevrat'ında zina yapanın cezası nedir diye sordu. Alim şöyle dedi. Tevrat indirenin hakkı için hakkı için <laughs> demeseydin sana gerçeği asla bildirmezdim. Zinanın cezası kitabınızda taşlanarak öldürmek yani rejim etmektir. Fakat şereflilerimiz içinde de zina çoğalınca, büyüklerimiz, güçlülerimiz, zenginlerimiz içerisinde de zina çoğalınca ve zina yaparlarken yakalanınca şerefli oldukları için onlara ceza uygulamadık uygulamayı terk ettik. Fakat zina yapan zayıf kimseleri taşlayarak öldürme haddini uyguladık. Bir gün aramızda zina konusunda hem şereflerimiz hem de zayıflarımızı uygulayacağımız bir tek ceza belirleyelim dedik. Böylece taşlayarak öldürme yerine e, tahmin ve zopa vurma cezası uygulama kararı verdik. Bunun üzerine Resulü Aleyhisselatü Vesselam bakın şöyle diyor. Ey Allah'ım vermiş olduğun emri ölümüm, ölümümden sonra tekrar ilk canlandıran benim dedi ve zina yapan evli kişinin taşlanarak öldürülmesini emretti. Bunun üzerine Maide 41. ayet-i kerime nazil oldu. Yahudiler dediler ki eğer Muhammed zoba ve tahmim cezası verirse bunu ondan alın. Eğer racim cezası verirse bunu ondan almayın. Bunun üzerine Allah Subhanahu ve Teala Maide suresi 44 45 47. ayetleri indirdi. Ve Rabbin Azib şöyle dedi: dedikten sonra bu ayetlerin hepsinin kafirler hakkında indiğini yani Peygamber özellikle bunu bizim içimizdeki tekfirci, bazen de tekfirin çok çok dışına çıkmış, havarişleşmiş, haricileşmiş olan kardeşlerimizin çok çok kullandığı ayet. Ama bu ayetleri ilk defa biz nerede duyduk? Nehravan'da Hz. Ali'ye karşı, Hz. Muaviye'ye karşı Nehravan haricilerinin işte Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Ali Allah'ın emri indirdiğiyle hükmetmedi. Hz. Ali tekfir ettiler. Hz. Muaviye'yi tekfir ettiler. Amr bin As'ı tekfir ettiler ve ölümlerine hükmettiler. Ve lakin bilmiyorlardı ki Hz. Ali, Hz. Ali aşere mübaşere, Peygamber aleyhissalatü vesselam ilmin şehri ise Ali kapısıdır. Hz. Ali öven o kadar çok sahih hadis varken kendisinin ehli cennet olduğunu Söylediği halde onlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hükmünü hiçe sayarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın damadı Resulullah Sallallahu Aleyhi Vesselam amcasının oğlunu namaz üzerinde şehit ettiler ve bunu da büyük bir şeref ve izzet olarak gördüler. Hatta deniliyor ki İbn-i Mülcem Hazreti Ali'yi vurup yani zehirli hançerle vurduğu zaman Hazreti Ali'nin şehadet haberini duyunca kendisinin sevinç naraları attığını ölüme giderken de bir kafiri öldürdüm. Ali cehenneme gitti ben cennete gideceğim dediği de bilinen gerçeklerden biri. Onun için Müslüman Hudut 28'de verdi. Bu rivayette Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın rivayetlerinde yani ayetin nuzul sebebi 44, 45, 47. ayetlerin nuzul sebebinin rejim olduğunu biliyoruz. E aynı keza Maide 41. ayet-i kerimede de Ya eyyuhel rasulullah, la yahzunke lezine yusari'une fil kufri Ey Resul küfür, küfre koşanlar seni üzmesin. Yani küfürü ve sapıklığı Allahu Teala'nın hükmü muhkemi onlara ulaştığı halde bile bile biz nefsimize uyanı söylediği takdirde Muhammed'e uyalım ama bizim nefsimize uymayıp da Allah'ın Tevrat'ında emrettiği şeyi söylediğinde onu yapmayalım diyen Yahudilerle alakalı Allahu Teala peygamber Aleyhissalatu vesselam'a bir teselli verdiğini aslında onların iman etmediğini, imana en ufak bir meyillerinin bulunmadığını, onların peygamber Aleyhissalatu vesselam yanına gelmeleri, onu ziyaret etmelerindeki kastlarının casusluk ihanet olduğunu açık olarak Maide Suresi 41. ayet-i kerimede bildiriyor. Bundan dolayıdır ki mesela ulemanın büyük çoğunluğuna göre İmam Ahmed bin Hanbel gibi, İmam İbni Teymiye gibi, İmam ve sahabe tabi'in ve etbav tabi'in ilk dönem tefsirlerinde de ayet-i kerimelerde ve lem yahkum bima enzalallahu fe ulaike ayetinde Abdullah İbni Abbas'a sorulduğu zaman ki bununla alakalı bütün rivayetler sahihtir. Abdullah ibn Abbas ilk defa şunu kullanmıştır: Küfrün dunul kufur, Küfrün altındaki kufur, bu nimet kufurudur, bu açık mutlak küfür ve kafirlik olmadığını söyledi. Her kanune ki bir girec, kanune Kur'an, Her kanune ki dine ki, elcide bin cide nevan, gerek <Sessizlik> Müslüman <Sessizlik> şiir bin, ne xapın bevan, helevan, Kur'anu kabul etme. E chancaya hut meclisi Kur'anu